Kırmayıp geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bugün Bitlis'te göreve başlayışımızın neredeyse üçüncü ayına girmek üzereyiz. Ve bu üç aylık e, süre zarfında önemli bir mahalli idareler seçimini geçirdik. O vesileyle bizim Bitlis'i e, tanıma ve e, bir miktarda anlama gayretimiz halen devam ediyor. Ben üç aylık e, süre içerisinde ve bundan sonraki zaman içerisinde e, yöreyi e, insanlarıyla beraber, imkanlarıyla, potansiyelleriyle beraber ilçelerimizi, köylerimizi, belediyelerimizi, yöneticilerimizi, vatandaşımızı, esnafımızı, burada e, iddiası olan, olmayan her e, vatandaşımızı, fakirimizi, fukaramızı tanımaya çalışıyorum. Yani bu noktada henüz daha e, Bitlis'i tam olarak tanıyabildiğimi söyleyemem. E, bu açıdan yöreyle ilgili e, bilgiler noktasında e, sorulduğu zaman e, çok net, tatminkar bir e, ifadede bulunmam zor. E, bizim gibi yöneticilerin bir özelliği vardır. Biz dizel motoru gibiyiz. Özellikle mülki amirler. Isınmamız biraz geç olur. Ya, tabii memleketi tanımak, insanını tanımakla e, so- olacak bir hadise. E, en büyük sermayemiz ve en büyük e, kapitalimiz diyelim insandır. Biz bu insanımızı e, yeteri kadar tanımam, tanıyamazsak, anlayamazsak neyi nasıl yapacağımızı da e, anlamakta zorlanırız. O açıdan ben şu anda halen e, Bitlis valisi olarak ilimizi e, tanıma ve anlama aşamasındayım. Tanımak ayrı bir şeydir, anlamak ayrı bir şeydir. Yeteri kadar tanıyabildiğimi söyleyemesem de bir miktar anlayabildiğimi söyleyebilirim. Çünkü ben e, daha önce de bu bölgede Diyarbakır Dicle Kaymakamlığım dolayısıyla e, bölgemiz insanını çok e, birebir mesabesinde tanıma fırsatına sahip oldum. Bugüne kadarki Bitlis'le ilgili ne anladınız diye sorarsanız intibam itibariyle söyleyebileceğim e, bir şey var. Onu özellikle belirtmem lazım. Burayla ilgili zannedersem şimdiye kadar çok tanıtma, işte belgesel, program, broşür, kitap neyse bir şeyler muhtemelen yapılmıştır. Yani bizden önceki yöneticilerimizin de ilini tanıtma anlamında çok ciddi gayretleri olduğunu ben e, tahmin ediyorum ve bir kısmına da vakıfım. Fakat buna rağmen Biz bu ülkede belli seviyede olan bir yönetici olduğumuz halde Bitlis'i ancak buraya geldiği zaman tanıyabiliyorsak demek ki bu tanıtım e, çalışmaları ya çok etkili değildi, ya çok fonksiyonel değildi ya da olması gereken bir minvalde olamadı. Ben tanıdıkça e, ciddi anlamda şaşırıyorum. Yani böyle bir yer keşke e, işte bir kepçeye alıp böyle daha Anadolu'nun içlerinde bir yerinde olsaydı belki bu özellikleriyle, bu potansiyelleriyle e, çok daha farklı bir yerde olurdu gibi geliyor. Bunda tabii e, bölgenin biraz doğuda olmasının da ciddi şey var, e, katkısı var. Buradan daha iyi neresi var? Ya da e, burada olmayıp da diyelim ki daha iyi yer diye aklınıza gelen bir yerde olan neresi var diye bir soru soruyorum. Bu soru, bu soruya muhataplarım tarafından çok ciddi bir cevap verilmiyor. Çünkü Bitlis'te olup da, daha doğrusu diyelim ki Muğla'da, Antalya'da ya da işte Sinop'ta, ilimizin böyle daha batısındaki e, yer alan şehirlerinde olup da burada olmayan bir şeyi ben çok fazla göremedim. Deniz derseniz var. Akla gelen en ciddi şey. Hatta bizim bir artımız var. Bizim suyumuz ayrıca bir de artı sodalı. Dağ derseniz var, yayla derseniz var, bal var, balık var, kaplıca var, kayak tesisi var, yamaç paraşütü yapacağınız alanlar var. Tarihi potansiyeli tabii Mardin'den geri kalmayacak kadar zengin ama üstü örtülü, örtünün kaldırmasına ihtiyaç duyulan bir konumu var. Yani burada olup da, daha doğrusu başka yerde olup da burada olmayan ben şu ana kadar bir şey görmedim. Eğer ileride bu tanıma çalışmaları dolayısıyla görürsem onu da söylerim. Ama Bitlis için şunu söylemek lazım. Bitlis e, uzak bir ilimiz değil. Potansiyeller itibariyle batıdaki birçok ilimizden e, az potansiyel olan bir yer değil. Uzaklık da artık bir izafi bir kavramdır. İstanbul'dan da Ankara'dan da e, eğer diyelim ki Konya'ya, Antalya'ya, Muğla'ya, Sinop'a, Van'a, Erzincan'a, Malatya'ya, Diyarbakır'a gitmek isterseniz her halükarda artık uçakla gideceksiniz. Aynı uçakta Bitlis'e de geliyorsunuz. Dolayısıyla Bitlis İstanbul'a da Ankara'ya da bir Antalya kadar, bir Muğla kadar, bir Sinop kadar, Trabzon kadar, Diyarbakır kadar bir uçak mesafesinde olan bir yer.